Ukrayna'da neler oluyor? Kriz savaşa dönüşür mü? Nefesler tutuldu, gözler Rusya-Ukrayna arasında uzun bir süredir devam eden krize çevrilmiş durumda. Bütün dünyanın cevabını merakla beklediği soru, Ukrayna ve Rusya arasında savaş çıkacak mı? Bir süredir devam eden gerginlikte yapılan açıklamalarla tansiyon zaman zaman artıyor, zaman zaman düşüyor. Ukrayna-Rusya sınırında askeri yığınaklar sürüyor. Donbass bölgesinde ise çatışma haberleri geliyor. Ukrayna Silahlı Güçlerinin Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin güney bölgesine havan atışları yaptığı gelen bilgiler arasında. Amerika, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini iddia ediyor. Bunun büyük bir yalan olduğu görülüyor. Rusya da bu iddiaları kesin bir dille reddediyor. Diplomatik arayışlar da bir yandan devam ediyor.
Вокруг Украины, о которой так
Ukrayna-Rusya gerginliğinde son olarak yaşanan bazı gelişmeler şöyle. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT'in personelleri Donetsk Halk Cumhuriyeti'nden ayrıldı. Bu gelişmenin çatışmaların Donbass bölgesinde yoğunlaşacağı anlamına geldiği, Ukrayna güçlerinin Donbass'ta provokasyonlarını arttıracağı belirtiliyor. Peki neden Donbass? Niye bu kadar önemli bir yer? Donetsk ve Luhansk'ı da içine alan büyük kömür rezervlerinin bulunduğu bir yer Donbass. yüz milyon ton civarı kömür rezervine sahip olduğu belirtiliyor. Avrupa'nın en büyük dördüncü maden alanı demek oluyor bu. Hem Rusya için hem de Ukrayna için bu yüzden büyük öneme sahip bir yer Donbass. Ağır sanayi ve madenciliğin geniş yer tuttuğu stratejik bir merkez özelliğinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Avrupa Kuvvetleri Komutanı, Avrupa Politika Analiz Merkezi Stratejik Araştırmalar Bölüm Başkanı Emekli Korgeneral Ben Hodges, Rusya'nın Montreux Sözleşmesi'ni ihlali sebebiyle Rus filosunun boğazlar üzerinden geçişinin Türkiye tarafından kısıtlanması gerektiğini ileri sürdü. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan da Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceği yönündeki açıklamalarını sürdürüyor. Sullivan, Rusya'nın Ukrayna'yı her an işgal edebileceğini iddia etti. Çin'in başkenti Pekin'de dört Şubat'ta başlayan ve yirmi Şubat'ta sona erecek olan kış olimpiyat oyunlarının bitmesinden evvel bir işgal girişiminde bulunabileceğine yönelik söylemlerde bulundu. Hatırlatalım, A B D'den yirmi üç Ocak tarihinden bu yana otuz Ocak, dört Şubat, on Şubat'ta da Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceği yönünde açıklamalar yapılmıştı. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de de Naziler yürüyüşler gerçekleştiriyor ve Rusya'yı protesto ediyorlar. Yürüyüşü Ukrayna'nın önde gelen faşist liderlerinden Serhiy Filimonov'un organize ettiği belirtiliyor. A B D'nin Kiev Büyükelçiliği'nin duyurusunda Ukrayna'ya yönelik silah ve mühimmat taşıyan iki uçağın daha iniş yaptığı açıklandı. Ukrayna ordusunun Donetsk'in güney bölgesine havan atışları yaptığı belirtiliyor.
Sınırın Ukrayna tarafında personel ve teçhizat sevkiyatında artışın olduğu, diğer yandan da batılı ülkelerin silah sağlamayı sürdürdüğü de dile getiriliyor. AGİT Ukrayna Özel Gözlem Misyonu'ndan çeşitli ülkelerin Ukrayna'daki gözlemcileri geri çağırdığı haberlerine doğrulama geldi. Çeşitli kaynaklar Amerika'nın elli yedi, İngiltere'nin ise kırk gözlemciyi geri çektiği bilgisini veriyor. Rusya ve Belarus Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların sınırda ortak devriye gerçekleştirdikleri açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, A B D Başkanı Joe Biden'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Zelenski'nin görüşmede Biden'ı ülkesi Ukrayna'yı ziyaret etmeye davet ettiği duyuruldu.